Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Uzun süre oldu görüşemiyoruz. Ben yine Atomy'nin diş fırçasını kullanmaya devam ediyorum. Atomy'nin diş macunu kullanmaya devam ediyorum. Aynı zamanda Atomy'den para kazanmaya devam ediyorum. Atomy göz çevresi kremini kullanıyorum. Atomy C vitamini kullanıyorum. Atomy'nin omega 3'ünü kullanıyorum. Atomy'nin yine luteini kullanıyorum. Özellikle göz sağlığı için olanı. Yani Atomy ürünlerinin çoğunu kullanıyorum. Sizler bilmiyorum bu süre zarfında ne yaptınız? Yine dişlerinizi fırçalıyorsunuz sanırım. Yani yine fırça alıyorsunuzdur. Bu fırça 37 TL'ye geliyor Atomy'de. Ben yine bu fırçayı kullanmaya devam ediyorum. Atomy'den sadece ve sadece şu fırçayı kullanmış olsam bile şirket bana yine ayda 40-50 bin TL para ödemeye devam ediyor. Çünkü ben tanıtım yaptıkça tanıtım yaptığım arkadaşlarımız ürün kullanmaya devam ediyorlar. Onlar kullandıkça şirket bana prim vermeye devam ediyor. Benim herhangi bir yılda bir sefer ürün almam yeterli olmasına karşın Atomy'de ben Atomy'den birçok ürünü kullanıyorum zaten seve seve, çünkü kaliteli ürünler. Çünkü o kalitedeki bir ürünü başka yerde zaten bulamıyorsunuz. Örneğin birçok eczaneye gidiyorum. Diyorum bitkisel omega 3 var mı sizde? Çoğu kişi diyor ki bitkisel omega 3 yok. Ya da biz sadece balık yağı oluyor. Ya da bitkisel omega 3 var mı? Öyle bir şey var mı diye soruyorlar. Evet, bu omega 3 arkadaşlar denizin altındaki alglerden oluşuyor ve balıklar bunları yiyerek aslında omega 3 kazanıyorlar. Biz ilk elden omega 3 kullanmış oluyoruz. Bu kadar kaliteli omega 3 yani kullanmış oluyoruz. İşte Atomy'nin kahvesini içmeye devam ediyorum. Atomy'nin el kremini kullanmaya devam ediyorum. Aynı zamanda şu anda İzmir'de yaşıyoruz arkadaşlar. O nedenle hayatım değişmeye başladı. Sizin de hayatınız değişsin arkadaşlar. En azından hangi işi yaparsanız yapın, inanın. Sadece fırçanızı gerekse değiştirin. Sadece bu iş nasıl oluyor diye sorun. İnceleyin. Sadece fırça alsanız bile ama web sayfasını tavsiye ettiğiniz sürece, ürünleri tavsiye ettiğiniz sürece çevrenizdeki insanlar alacak. Çünkü insanlar ihtiyaçları var bu ürünlere. O nedenle sayfayı inceleyin, Atomy sayfasını. Beğendiğiniz herhangi bir ürün varsa sadece onu alsanız bile yeterli diyorum. O nedenle Atomy bir şekilde başlayın arkadaşlar. Gerçekten geç kalmayın. Herhangi bir zararı yok. Sadece kar etme ihtimaliniz ve kazanma ihtimaliniz var. Tabii kazanma ihtimali de sizin tanıtımınıza, çevrenize konuşmanıza bağlı. Arkadaşlarınıza güzel bilgiler vermeye bağlı. Şu diş fırçasının 37 TL olduğunu söylemeniz bile büyük bir avantaj. Ya da işte C vitamini, kış geldi, ya da işte şu göz çevresi kremi, ya da bilmiyorum C vitamini, ya da herhangi bir ürünü sayfaya bakın. Çünkü bulaşık deterjanı var şu anda Atomy'de. Ondan sonra mutfak temizleme ürünleri var. Banyo temizleme ürünleri var. Eldiven bile var. Yani lateks eldiven bile var.
Gibi birçok ürün grubu var. Sadece beğendiğiniz herhangi bir ürün olsun Atomy içerisinde, sayfada içerisinde yeterli. Tavsiye etmeye devam ettikçe para kazanmış olacaksınız. Burada tabii enteresan bir şey de var. Siz sadece işin mantığını anlayıp ben bu işi yapıyorum dediğiniz zaman Atomy'ye kayıt olursanız eğer, Atomy sayfasına ürün almak için kayıt olursanız zaten kayıt ücretsiz biliyorsunuz. Sonra benim yapacağım diğer kayıtlar sizin alt grubunuza geldiği için sizler benim yaptığım kayıtlardan da prim kazanma hakkınız oluyor. Hatta ve hatta ne dedim? Ben bir tek ürün alsam bile yeterli. Zaten kendi hesabımda yılda bir sefer ürün alıyorum ben. Fakat kullandığım diğer ürünleri, cilt bakım ürünleri olsun, işte temizlik ürünleri olsun, gıda takviyeleri olsun, hepsini alt gruptaki arkadaşlardan alıyorum. O nedenle aldığım ürünlerden sizin de puan kazanma, sizin de para kazanma imkanınız var. Çünkü aynı hattan aldım diyelim. O zaman siz benim aldığım ürünlerden prim kazanıyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj. Yani siz sadece fırça bile alsanız diyorum. Diğer ürünler hariç. Tabii işin mantığını anlamak için toplantılarımıza katılırsanız çok daha iyi olur. Çünkü insan çok basit olmasına karşı çok insan anlayamıyor. Böyle bir şey olur mu diyor. Nasıl para kazanılır diyor. O nedenle arkadaşlar, ama sadece fırça bile alacak olsanız, bunlar 8'i satılıyor tabii bu fırçalar. Aileniz için sadece fırça bile alsanız yeterli. Diğer ürünleri isterseniz alın. Ama tavsiye edin çevrenize. Web sayfasındaki ürünleri gösterin. Onların ihtiyaçları olabilir ürünler konusunda. Onların ihtiyaçları aldıkça, ürünler aldıkça siz de prim kazanmaya devam edeceksiniz. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Benim şu anda söylemek istediğim bu kadar. Uzun süre olmuştu, video çekmemiştim. Bari bir de bir selam verelim arkadaşlara. Herhangi bir sorunuz varsa arayın, görüşelim. Şu anda İzmir'deyim. Daha önce İstanbul'daydım. Şu anda İzmir Çeşme'de yaşıyorum arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Çok teşekkürler.